Ulu Harman Caddesi, Cumhuriyet Caddesi, Karşıyaka Mahallesi'ndeyiz. Evet. Burası yağmurdan dolayı çamur olmuş. Burası inmeye müsait değil. Burada da antik taşlar var. O çeşmenin antik taşları çıkarılmış. Anlaşıldı, burası restore ediliyor veya edilmiş. Yer çamur. Şu hale bakar mısın? Burada sonradan yapılan duvar devrilmiş. Bu çeşme olağanüstü bir çeşme. Muazzam bir çeşmeyle karşılaştım. Şöyle yakından.
Bu çeşmenin adını yerel birkaç kişi Isıtmalı Çeşme diye söyledi. Evet, buranın yapısından anladığımız kadarıyla burası onarılmış, restore edilmiş. Restore edilmiş fakat öyle bir yapmışlar ki uyduruk, bir yağmurda yıkılmış. Bir yağmurda yıkılmış. Kim yaptı bunu? Bunun hesabını sorması lazım. Burayı kim restore ettiyse. Ya bir yağmurda yıkılır mı bu? Biriketleri üst üste dizmişler. Arkaya da toprağa dayamışlar. İşte görüyorsunuz. Diğer parçada bakalım ne zaman gidecek. Biriketler. Yazık. Buraya verilen paraya yazık. Biriketleri üst üste dizmiş. Yalandan harç koymuş araya. İnince darmadağın olmuş. Bu da tahliyesi. Bu da tahliyesi çeşmenin. Ben utandım. Ben bırak, ayağımın çamurlarını falan geçtim artık. Ben utandım. Şu güzel çeşmeye yaklaşamıyorum. 1, 2, ana çeşme 3, 4, 5 tane gözü var. 5 gözü var. Muhteşem. Muhteşem bir çeşme. Ama rezalet bir onarım var. Tekrardan karşısına geleyim. İşte muhteşem an.
Evet, çeşme derenin hemen yanında. Güzel restore etmeye çalışmışlar. Etrafına bir XA duvarı mı ne diyorlarsa işte bunu çekmişler. Arkasına yalandan bir yalıtım malzemesi döşemişler. Yarısı var, yarısı yok. Üstünü kapatmamışlar. Buradaki XA duvarı diyelim buna. Bu da çökmüş. Ne zaman yapıldı da ne zaman çöktü. Arkası şimdilik boş. Her taraf çamur. Şu güzelim çeşmeye bakar mısınız? Hayran kaldım. Her yerde işleme var, ayna kısmı var. Bu tahliye yeri. Burayı onarırken sağdan soldan çıkan taşları buraya atmışlar. Bir kısmını da buraya atmışlar. Oo, oo. Sütun da var, sütun parçası da var. 1 metre. 1 metre uzun. Bunlar demek ki, şöyle ayağımı koyayım. Bayağı büyük bir şey. Bu çeşme antik bir çeşmeymiş belli. Ezelden beri gelmiş. <laughs> Islanmış. Anlaşılan çeşmenin orijinal parçaları bunlar.